Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle güzel bir lol açacağız. Evet, kendim yaptım. Evet, bu üçüncü seriye lol. Böyle sarı bir fonu var. Ee, böyle bir bebeği var, dördüncü, dördüncü seriye. Her şeyi ben çizdim arkadaşlar. Tek şunları ben çizmedim. Bir tane kitaptan aldım. LOL kitabından. Burada LOL yazıyor, bebek var, konfetiler. Üçüncü seriye yazıyor arkadaşlar. Ve burada arkası var. Evet, böyle güzel bir cırt cırt. Ve burada kut, e, yedi sürpriz kutusu var. E, yedi sürpriz kutusu, yani ben öyle söyledim. Ve gerçek e, LOL'lerde gibi bunun, yani bir biberonun içinde yani böyle bir şey var. Bilmiyorum ne için. yedi sürpriz. Birincisi mesaj. İkincisi çıkartmalar bildiğiniz gibi. Üçüncüsü ayakkabı. Dördüncüsü elbise. Bir de aksesuar, bir de bebek. Evet ve açmaya başlıyoruz. Evet, şöyle güzel bir cırcırtılı, kalpli, e, kenarları zımbalı. Evet, hop, ay olmadı ya. Açıyoruz, devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bir şey çıkmaya başladı. Ay, özür dilerim. Evet, çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Pa, şu çöpleri koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi de böyle güzel bir lol çıktı yani. Birinci mesajı böyle faraon bebeği var. Kırmızı bir fon ve yine bir cırt cırtımız. Bu sefer daha şiş şişman bir tane. Ve mesajımız, ay, mesajımızda bebek var. Bir de güneş, bir güneş prensesini. Evet, faraon bebeğimiz de üçüncü seriyeden şöyle birazcık çekelim. Evet, bir, iki, üç. Bu sesi çok seviyorum. Evet, birazcık kamerayı şöyle yapalım. Ay, olmuyor. Ya arkadaşlar niye her zaman olmuyor ya? Neyse. Artık. Evet, şimdi bu arka şeyimizde bir şey yok. Bebeğimiz hala kaldı, yaşıyor. Evet. Şu böyle paketler çıktı. Kaç tane? bir, iki, üç, dört. dört tane paket var. Evet, ilk bebeğimiz en son. Hangisi? En küçükten başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bebeğin ayakkabılarını üstünde yaptım. Çünkü yoksa kaybolurlardı. Evet. Şey, açıldı. Ve ilk burada biberonumuz var. Sarı renginde. Tam mesajımızda ki, ki e, güneş sarısı gibi. Acaba hangi bir bebek? Ve daha küçük paketimiz de şu. Bence bunda aksesuar var. Çünkü aksesuarlar normalde büyük paketlerde olur. Evet. Ay, yırtılmamış mıydı? Neyse. Tamam. Evet. Heh.
Heh, yırtılmamış. Bu da sarı böyle bir bandana arkadaşlar. Böyle bebeğin kafasına giyiliyor. Evet, her şey sarı renkte. Acaba nasıl bir bebek? Sizce hangi bebek? Biberonu ben benzetememişim galiba. Ama saç bandından bilebilirsiniz. Ve şimdi kıyafetinden kesin bileceksiniz. Hop. Önce arkasını göstereceğim. Hangi? Hop. Evet arkadaşlar. Burada e, şey var. Böyle e, neydi adı? Gökkuşağı. Evet, gökkuşağı. Ama tam gökkuşağının renklerinde değil. Kırmızı, yani pembe, sarı, yeşil, mavi. Bir de e, şortu var. E, karnı açık. Böyle yırtık. Şortunda yırtıklar var. Bir de böyle yani bir tane düğmesi. Size hangi bebek arkadaşlar? Böyle bir saç bandalı, böyle kıyafetli ve böyle bir biberonlu. Evet ve bebeğimiz geliyor. Burada da LOL yazıyor bebek. Ay ay çok özür dilerim. Kamera iyi şöyle oldu. Şöyle boyanık LOL yazıyor. Açıyoruz. Evet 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 çok güzel açıldı. LOL bebeği katladım. Evet, saçını, saçı da böyle. Sizce hangi bebek? Bir, iki, üç. Evet. Bu bebek Don bebeği, Don. Adı İngilizce'de Don bebek. Evet. Adını pek bilmiyorum. Galiba adı Don. E, şimdi e, şöyle saçını masaj bandını aa, çok zor giyiliyor. E, kamera birazcık sallanıyor. E, ama neyse arkadaşlar, beni affediyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, şimdi ay, ya bu bandanı neyse sonra giydireceğim. Burada yapıştırıcı gerek. Kıyafetini giydirmem için onu sonra giydiririm. Ya bandana lütfen giyin. Ve burada arkadaşlar ve bebeğimi kıyafetini e, şey yapıştırdım. Ve e, böyle biberonu tutuyor. E, e, başında da şeyi var yani. Şöyle biraz. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir bebek. Evet. Şu kirliliğe bakın ya. Evet arkadaşlar ve yine böyle güzel bir lol yapmamı istiyorsanız beş like, beş like bakın yüz falan istemiyorum. Çünkü zaten çok az abonem var. altı, altı çok az arkadaşlar. Daha yeni başlayalım. beş like toplarsam, e, alırsam o zaman bir tane daha lol yapacağım ve yeni video koyacağım arkadaşlar. Hadi beş like toplayalım ve yorumlara da yazmayı unutmayın. Hiç yorumlara bakıp hiçbir şey göremiyorum. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşürüz. Bir daha yapmamı istiyorsanız beş like göreyim ve yorumlara bir daha istiyorum yazın. Görüşürüz arkadaşlar ve bundan önce daha bebeğimiz LOL günlüğüne yapıştıracağız. Evet, benim de bir LOL günlüğüm var. Ama neyse arkadaşlar, yapıştırmayalım. Görüşürüz arkadaşlar.